Herkese merhabalar. Bugünkü videonun konusu Magicka Templar. Yavaştan rehbere geçelim. Karakter hani hasar dışında, yani kendi özelimde söyleyeyim, biraz destekte oynamak istediğimde de hani biraz gittiğim bir karakter. Eksikleriyle artılarıyla biraz şöyle anlatayım. Bir de bir karakterin özelliği, pek buff kullanmıyoruz. İki tane setimiz yüzünden bu karakterde hani biraz hani böyle bufflarla falan uğraşmadığımız yani bir karakter. Diğer özelliği de bu. Yavaştan rehberimize geçelim. Şöyle karakterin öncelikle ırkına geçiyoruz. Niye High Elf? Öncelikle hani burada Destruction Staff deneyimi biraz daha fazlaymış. Ondan sonra ayrıyeten tüm deneyimler biraz daha artıyormuş. Hani karakteri yükseltirken kolaylık sağlıyor. Ben bir yeteneğimi aktif edersem 625 Magicka ya da Stamina'mı yeniliyormuş. Hangisi daha en düşükse. Bu da 6 saniyede bir tetikleniyormuş. Eğer ben channel, yani böyle süreli, şöyle söyleyeyim. Mesela şu 1.8 saniyede gerçekleştiriyormuş yeteneğini. Burada %5 daha az hasar yiyormuşum. Ondan sonra 2000 Magicka'm daha fazlaymış. Büyü ve silah hasarım 258 daha fazlaymış. Bu her yere gidiyor. Hani bu karakteri hafif, yani Magicka'ya hafif göz kırpıyor da şöyle söyleyeyim. Stamina karaktere de döndürülebilir isteyen. Arkasından karakterin diğer özelliklerine geçelim. Şöyle söyleyeyim. Hani buff'larla birlikte benim her zamanki gibi PvP'de 33.000 bulmak için şöyle 33.000 33.000'leri bulabilecek şekilde cana veriyorum. Ondan sonra geri kalan tabi Magicka. Pek bir şey kalmıyor ama Magicka. 28.000 Magicka'mız var. 17.000'lerde 18.000'lerde stamina'mız var. Spell ya büyü hasarımız hasar kısmında 4000'lerde. Büyü defansif kısma gelince 3700'lerde, 3800'lerde. Kritikler çok önemli değil ama 16'larda. Penetration hasar kısmına gelince zaten önemli olan yer orası 11.000'lerde. İşte ortalama diyelim. Hasar kısmında resistanslarımız, dayanıklılıklarımız, spellimiz, büyüye dayanıklılığımız 26.500'lerde, fiziksele de 23.000'lerde. Kritik resistansımız 20.000'lerde, 22.000 2200'lerde. Defans kısmına geliyoruz. Büyü dayanıklılığımız 29.500'lerde, yaklaşık 30.000'lerde. Fiziksel dayanıklılığımız da 26.000'lerde. Kritik resistansımız gene aynı. Yani hoş. Şöyle söyleyeyim. Geldik Boon'umuza. Boon'umuz Lover. Her zamanki gibi penetre ediyoruz. 2744'te o buradan boon'umuzdan geliyor. Ondan sonra yavaştan üstümüz kıyafetle setlerimize gelelim. Her zaman yani çok yerde kullandığım gibi Magicka'larda özellikle çok kullanıyorum. Might Chu'dan setini kullanıyorum. Bir yetenek barımızda bir boşluk ortaya çıkartıyor. Ayrıca buff'ları da şöyle 1435 zırh veriyor. İkili de 1164 maksimum can veriyor. Ondan sonra da yetenekle verilen Resolve'u, Major Resolve'u tek başına setten alıyoruz. Bu şekilde. Medium, light gidiyoruz. Diğerleri komple light. Bir de göğüslüğümüz heavy. Yani üçlüyoruz buff'ları almak için. Chest'imiz yani hani göğüslükten gelmişken diğer setimiz Rattle Cage 1178 maksimum can veriyor. Bu da bir yeteneği, bir buff'ı direkt bize veriyor. Skill bar'da bir tane daha yer açıyor. Major Brutality ve Sorcery veriyor 5'lenince. Onun dışında 3'te ve 4'te 126 weapon ve spell damage, yani silah ve büyü hasarımızı 126-126 arttırıyoruz. 5'te 167 veriyor bir de. Ondan sonra Swift ve bunlar Curses şeyden zindanlardan düşürerek geliyor. Bunların biraz ismi değişik olsa da gene zindandan düşüyor. Lightning Staff gidiyoruz. İşte bu Lightning Staff'ların özelliği bu direkt hasarları arttırması. Ben Restore Magicka gidiyorum. Zaten şok olduğu için şok buff'ını artık kullanmıyorum. Sharpened'da tılsımlaması, yani hani enchant'ı Sharpened gene penetration'ını arttırıyoruz. Arkaya dönünce Restoration Staff. Bunda buff'ı ben enchant'ını kullanmamışım da burada esasında can değil de Magicka yenilenmesi, Life Drain değil de Magicka Drain olsa daha güzel olur. Şurada Restore Magicka yazıyor ya. Bu da bunu atlamışım. Magicka yenilense daha güzel olur çünkü Magicka dolduruyoruz. Hani Restoration Staff'ın güzel özellikleri çok güzel Magicka doldurur. Ondan sonra Enchant'ımız Defending, yani fiziksel ve spell resistance'ımızı, dayanıklılığımızı arttırıyor. O şekilde söyleyeyim. Diğer takılarımızda Magicka Recovery ve Arcane. Şöyle söyleyeyim. Hani özellikle şurada işte para ve ekipman, meslek falan varsa bunları üçlü özellik maksimum health, magicka ve stamina verenlerden de gidilebilir. Bu arada rehberin arada kaynayan bir durum var. Öyle bir atlama olmuş. Setlerimizden diğeri hasar odaklı olmasına rağmen heavy bir set.
Geri kalanı hem karakterimiz Magicka hem de Light kısmında tamamlamak için benim de diğer başka Magicka karakterlerde de kullanıyorum. Defansif setim Swift seti. Bütün tılsımları Impenetrable. Ayrıyeten yani hani bütün setlerimi. Ayrıyeten bu Swift setinin özelliği şu. Sadece bu özellikleri veren tek light seti olabilir. Tek light seti herhalde. İkili de 1058 maksimum Magicka veriyor. Üçlü de 1435 zırh veriyor. 4'te de aynısını veriyor. 5'te oyunculardan, yani PvP'de oyunculardan %10 daha az hasar yememizi sağlıyor. Bu sette bu şekilde PvP'de bize yardım ediyor defansif set olarak. Yavaştan yeteneklere geliyoruz. Ön tarafa gelelim. Purifying Light. Şöyle söyleyeyim, bu hem biraz hasar arttırıyor. Yani hani hasarımızı yükseltmemize sebep oluyor. Yani inceden de böyle bir bitirme, execute yeteneği de gibi de söyleyebiliriz. Ne yapıyormuş bu? 28 metrede 6 saniye duruyormuş. Hedefe attığımızda bir 4196 vuruyormuş. Ondan sonra 6 saniyede bir mark, yani hani bir işaret bırakıyormuş. Onun üzerinde zaten hani beyaz bir ışık yanıyor hedefin üzerinde. Ondan sonra bu bittiğinde 4642 magic vuruyormuş. Ondan sonra bu hasar da %200'e kadar arttırıyormuş. Biz ne kadar vurursak. Ayrıyeten bu ve bizim ve yanındaki dostlarımızın da, takım arkadaşlarımız da 1936 canını yeniliyormuş 2 saniye boyunca. Ve bu da 10 saniye sürüyormuş. Her 2 saniyede bir de 1936 can veriyormuş. Karakter yani hani hasar vursa bile hani desteğe çok yatkın. Öyle söyleyeyim. Hani destek oynamak sevenler de Templar oynayabilirler. Gayet hoş. Yani hani bir anda patlıyor, birikiyor, birikiyor yetenek. 6 saniye sonunda da bir hasar patlaması oluyor. Siz vurunca 200'e kadar da çıkıyormuş. Ondan sonra geliyoruz Crushing Shock'a. Şöyle söyleyeyim. Bunun kendi yeteneği de var. Burada hani ırkı anlatırken bir atlamıştım. Şurada atlamamın sebebi de şu. Sınıfın kendi yeteneği var şöyle. Puncturing Sweep diye. İsteyen bunu da, seven bunu da kullanabilir. Alternatif olarak söylüyorum. 0.8 saniye channeling vuruyor. Ama karakter azıcık menzilden çıkınca yani rakip bir oyunda hani bu Türkiye'den bağlanınca şöyle göstereyim.
Şu anda boşta ben 110 MS'm var. Pingim 110. Hani bu 140'lara daha yükseklere de çıkabiliyor. Hani enteresan durumlarda işte bunun Cyrodiil'i var. Başka yerleri PvP alanları da çıkıyor. Bir menzilden çıktığı anda hasardan uzaklaşıyoruz ve diğer büyülerimiz çok menzilli. Onun dışında bunu kullanmak isteyen şöyle ırkın bir avantajı olan %5, işte ben bunu vurduğumda %5 daha az da yersiniz. Öyle bir güzelliği de var. Diğer tarafı da şöyle blok yapana %10 daha fazla vuruyor. Bir de bu mesela bunu koyup da kullanırsanız bunu kullanırken %5 daha az minor protection gerçekleşiyor. %5 de daha az hasar yiyorsunuz. Ama tercih meselesi, ben oyun tarzıma daha yakın buluyorum. Daha hani lagla birlikte düşününce benim biraz daha hoşuma gidiyor. Yani alternatifini de söyledim. Alternatifi de bu. Bu diğer bir channeling yeteneği, süreli yetenek de bu. Bir bitiriş yeteneği. Bitiriş yetenekleri içerisinde bayağı hoşa da giden bir öne çıkan da bir yetenek. Yakıyoruz. İşte 1.8 saniyede 11.640 büyü hasarı vuruyormuş. Bu %50'nin altına inince ve daha da daha da düştükçe %480'e kadar çıkıyormuş. Öyle bir yetenek. Ve vurduğumuz her vuruş sırasında da 480 Magicka yeniliyormuş. Bir de %17'de ne kadar vuruyorsak canımızı yeniliyormuşuz. Yani öyle bir yetenek. Hani düştüğünde bu execute denilen bitiriş yeteneği olarak gayet güzel bir yetenek. Bu diğeri hem şöyle bir şey, hem üstünde bir tane 7.5 saniyede bırakan bir hasar vuran, işte yakma, hafif buzlanma ve şoklama efekti kullanılıyor. Ve bunların bufflarını alıyorsunuz. Hem de yani hani mesela gizli olanları rahatsız ediyor. Hem de zaten Major Breach denilen 30 saniye boyunca rakibin işte yaklaşık 6000 dayanıklılığını siliyorsunuz. Şu ikisi Destruction Staff'tan gelen iki tane yetenek. Toppling Charge diye bir yeteneğimiz var. Bu hoplama zıplama yeteneğimiz. Vurduğu anda 5201 büyü hasarı vuruyormuş. İşte bir de bunda 4 saniyeliğinde bir minor veriyordu. 6 saniyeliğinde pasiflerden geliyor. Bir de Major Protection veriyor 4 saniyeliğinde. Yaklaşık 2 minor major gelince %15 daha az hasar yiyoruz. Ondan sonra vurduğumuz düşman 3 saniyeliğinde stunlanıyor, kilitleniyor. Off balance haline geliyor, dengesiz hale geliyor. Eğer bir büyü kullanıyorsa, bizim şöyle bir 1.8'lik ya da bir zamanlı bir büyü kullanıyorsa Onu da bozuyoruz. Öyle bir olayı da var. Bu Morph'un özelliği mutlaka stunlıyor. Yani hani eğer daha önce çok yakın bir zamanda stunlanmamışsa stun'da mutlaka vuruyor. Diğerinde Major Protection biraz daha uzun sürüyordu. Ondan sonra geliyoruz Ice Comet'e. Bir guild'e gelelim. Bir şöyle guild'in buff'larını falan alıyoruz. Magicka Recovery'miz de artıyor. İki de şöyle bir şey. Bu kendi sınıfının özel bir yeteneği var. İsteyen Crescent Sweep ya da artık telaffuzu neyse. Bunu kullandığımda ben çok kaçma olayı oluyor. Gene hani hafif lag, ping yüzünden. Bir de kısa olması yüzünden. Öyle söyleyeyim. Bunun oynamasını ben Sorcerer'da da bunu kullanıyorum. Bunu oturtturmayı öğrendiğiniz zaman zaten anlık hasar olarak bunun üstüne yok. Ha, bunun dezavantajı ne? Bu 190 ulti puanında dönüyor. Bu 71'de dönüyor. Hani bunu kullanan, rahatsız olmayan, oturtturuyorum diyen varsa hani buna da gidebilir. Alternatif olarak da bunu söylüyorum. Ondan sonra bu da Ice Comet'imiz. Yani benim kullandığım. Hem bütün hepsi artık mesafeli bir şunun dışında hepsinde ben bir mesafe, menzil avantajı kazanıyorum. Yani bundan ben uzaktan da oynayabiliyorum. Öyle bir durum var. Diğeri seven hani şu ikisiyle yakın ve kendi avantajlarını kullanabilir. Bunda ne yapıyormuş? 28 metre uzak mesafesi varmış menzili. 5 metrede alanı varmış. Etrafı da vuruyor. 190 ulti yiyormuş. Vurursa ne yapıyormuş? 16.689 yani 17.000 civarı bir buz hasarı vuruyormuş. Etraftakilere de bir arka ettiriyormuş ve 2 saniye boyunca kilitliyormuş. 6 saniye boyunca da hızlarını %50 azaltıyormuş. Ondan sonra bu alan vurduğu alan içerisinde dururlarsa da 13 saniye boyunca 4255 durmadan bir saniyeliğine yiyorlarmış. Geliyoruz arka tarafa. Arka tarafta da şöyle ya bizi ya yanımızdaki en düşük canlı kişiyi 10.724 can yenilenmesini sağlayan yeteneğimiz. 28 metre mesafesi varmış. Açı dahilinde vuruyor, gerçekleştiriyormuş. Eğer %75'in altındaysa canı 4000 Magicka yiyordu ya, bunun %18'i kadarını daha Magicka yeniliyormuş. Yani daha az Magicka tüketiyormuş. O şekilde kullandım. Living Dark şu 12 saniye boyunca duruyor. Bize her vurduklarında bir direkt hasar vurduğunda ona bir geri yansıtma yapıyormuş. Bu da nasıl oluyor? İşte %40 3 saniye boyunca hareket hızını azaltıyormuş. Bize de 2107 can veriyormuş. Yani hani bu bize vurdukça hem yarım saniyede bir bu da tetikleniyormuş. Hani bize 12 saniye vurunca yaklaşık işte 24.000 can veriyor. Her saniye durmadan işlediğini düşünürsek yani 24.000 canımız yenilenir. Yaklaşık 24.000 25.000. Resolving Vigor, şöyle söyleyeyim, biraz şu Minor Resolve'u yüzünden kullanıyorum buff'ı. 20 saniye boyunca onu veriyor. Bir de yani girerken 5 saniye boyunca 16.608 canımızı yeniliyor. Tıkır tıkır 5 saniye boyunca. Geldik oyunda mesela atıyorum işte Cyrodiil'de her yerde gezerken bu yerlerde durmadan bir yetenek görürsünüz. <laughs> Belki de hani en çok görebileceğiniz, sağda solda görebileceğiniz yetenek varsa işte o bu. Üzerinden geçerken tetiklemeyi de unutmayın. Üzerinizdeki olumsuz etkileri siliyor. All harmful, yani bütün zararlı yetenekleri siliyor ve size 5882 can veriyor. Öyle çok ünlü bir yetenektir. 12 metre çapı var. 30 saniye boyunca duruyor. 4180 Magicka'ya yeniliyor. Ve de ben bunu bastığım anda 5 tane benim üzerimdeki olumsuz zararlı has efekti etkiyi siliyor. Her 30 saniye boyunca her 2 saniyede bir de 2500 2600 can yeniliyor. Bu auramız Repentance bir auramız. Ne yapıyormuş? Bunun diğer kısmı var. Basınca diğer takım arkadaşı varsa etrafta onlara da bu buff'ı veriyor. Slottaysa hani bu bizdekinde benim morfumda ben eğer bir etrafta ölüler varsa, rakip ölüler falan, onların ruhunu topluyor. Benim her topladığı başına, toplaması başına 3060 can yeniliyor. 3000 de stamina yeniliyor. Hani inceden stamina ve can kıtlığı yaşanıyorsa bu da inceden öyle bir destek veriyor. Diğeri de herkes basarsınız tüm etrafta arkadaşlarınız, dostlarınız falan varsa takım arkadaşı, onlara da bu buff'ı verir. Buff neymiş? Minor Fortitude, Minor Endurance, Minor Intellect veriyormuş. Bunlar da ne işe yarıyormuş? Can, Stamina ve Magicka'yı %15 yeniletiyormuş. Biraz oynarken hissedebilirsiniz bunu oynayınca. Esasında hem Magicka'yı hem de Stamina'yı isteyen bir karakter. Hani o yüzden yararlı buldum. Ne kadar nereden gelirse kârdır. Geldik arka taraf ultisine. Remembrance diye bir ultimiz. Neymiş? 119 ulti istiyormuş. 4 saniye duruyormuş. 20 metre çapı varmış. 4 saniyede bir. Biz buna girince ne oluyormuş? Etraftaki herkese ve kendimize 8579 can veriyor.
Her bir saniyede bir, 4 saniyede duruyor. Major Protection'a giriyoruz. Yediğimiz hasarımız %10 azalıyor. Bunu kullanırken hareket edemiyoruz. Ama kimse biz bunu kullanırken bizi durduramıyor. Atıyorum bozamıyor. Yetenekler ve üst başımızda hallettik, anlattıktan sonra ben kısaca bir CP'lere, şampiyon puanlarımıza gelelim. Burada bizim PvP'de işimize yarayacaklar ne? Binek hızımız %2 artıyor. Combat dışında %20 bir yerden bir yere koşarken işte koşma hızımızı, hareket hızımızı %20 arttırıyoruz. Enchantlarımızın, silahlarımızın enchantları %50 ihtimalle gitmiyor. Onun dışında bir de düşersek %35 daha az yiyoruz. Birçok videoda da tekrarladım ama hani bu belki de hani şu anda bendeki son, yani rehberini verebilecek şekilde son karakterim. Biraz tekrara düşse de hani ilk defa izleyenler için faydalı olması nedeniyle hani gene tekrarlıyorum. Bu mavilere gelince %3 direkt hasarları daha az yiyoruz. %6 daha az yiyoruz toplamda. Hem büyü hem ön, hem arka tarafta 150 weapon ve spell damage'i arttırıyoruz. Tekli hasarları %6 daha az yiyoruz. Bunda bir tane değişik yere gittim. İsteyen şunu deneyebilir. Direkt hasarları, pardon. İsteyen alternatif olarak tekli hasarları %6 daha arttırabilir. Ben biraz hani denemek amaçlı, biraz da bunda farklı bir şey denemek için her direkt hasarımı %7 can olarak döndürüyor. Yani hani can çekme gibi düşünmek lazım. Hani başka oyunlarda falan da olur. Leech derler. İşte can emme diye. Yani hasarın vurduğum hasarın %7'si bana dönüyor can olarak. Kırmızılara gelelim. Kırmızı şampiyon puanlara. Recovery'lerimiz, yenilemelerimiz, can, magicka ve stamina 90 arttırıyoruz. 1731 zırhımızı arttırıyoruz, zırhlarımızı. Birisi bizi mesela bozduğunda, işte stunladığında falan, korku büyüsü attığında kendi kendine bunu bozuyor. 21 saniyede de bir tetikleniyor. Üzerimizde en sonuncusu da %20'ye kadar artıyormuş. Üzerimizdeki her iki olumsuz etkiye karşılık biz %2 daha az hasar yiyormuşuz. Şampiyon puanları da anlattıktan sonra bendeki en son rehberi çekilebilecek seviyedeki karakter olan Magicka Templar'da şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Eksik bulduğunuz, takıldığınız yer olursa zaten yorumlarda belirtirsiniz. Ben yavaştan hani mekaniklerini göstermek amaçlı bir deneme test videosu bırakıyorum. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.